Bu arada şeyi kesinlikle atlatmıştırız değil mi?
Neyi?
Yani bu kadar adam vurduktan sonra daha adamları
Bozulmuştur tabii canım.
Yok, friendly.
friendly yapacak halleri yok herhalde daha, değil mi?
Ha. Roketçi üstümüzde. Siktir. Roketçi gördü değil mi? Gördü. Emre dikkat.
Oo. Hiç çıkartmayalım, boş verin. Şey yapalım direkt. Mavi olmasını bekleyelim. Oha.
Bildiğini atıyor.
0'a 0 attı neredeyse. Mavi oldu galiba.
O da burada. Ama yönü oraya mı dönük, buraya mı dönük?
Yok, oraya dönük gidiyor ileri doğru.
O
Sola geçebiliriz.
Geç adam. Saldım burayı komple size. İçinde bir örs var.
Allah Allah, patlamıyor, manyak mıdır nedir? Bak burada batarya var. Şey, Nipan.
Alayım. Atını mı kıracağım?
Plan nedir?
Bir sonrasına gitsek mi?
Kubbeye mi?
Oraya da bakalım.
Aynen.
Ondan kaçtık ama arkamızdaki iki tanesi gördü. Oh nine görmemiş.
Yani yosun topluyorsan yosun vereyim.
Yo öylesine boş durmamak için topluyordum ya. Sana lazımsa ben sana vereyim.
Yok yok. 3 tane aldım baktım 10 tane alabiliyorsun. Ancak şey yapmasın. Birimizden birisi faydalansın. Ben şey için onlar aslında hafiften de. Neyi veriyor onlara?
Şok cihazı mı?
Aynen defibrilatör. Ya çok para da değil aslında üretmek de. Ha, Raider anahtarı buldum.
Ses geldi. Atış sesi geliyor. Hadi gidelim.
Sanki geldiğimiz taraf. Ya pat diye çıkarsak roketçi var. Bizi avlamasın.
Ya da onlar apartmanlardan geliyor aslında. Geldi lan adam.
Hello guys.
Geldi.
Hello. Hello, hello, no.
Hello, Servus.
Maalesef.
Good morning, morning.
Scare me bro.
Please don't suck my cock.
Okay, okay.
<laughs> Lütfen şeyimi yalama dedi, haberin olsun.
Ne yapıyoruz? Hı?
Lütfen sikimi yalama dedi sana, sen de okey okey dedin.
Tam şey alamayacağım. <laughs>
Dur bakalım hangisi dedi? Hangisi dedi onu?
Çıkaramayacağım, bilemeyeceğim.
Lan. Şşş. Do you speak Turkish?
Ya Almanlar.
O niye elinde silahla dolaşıyor ya? Ne yapıyoruz? Vuruyor muyuz?
Biz başkalarını vurmayalım ya isterseniz. Bir kere yanımızdan geçse ya da sıkacak mıyız?
Ya free gibi bunlar. Elinde fero mero var adamın. Hey guys, come on, go, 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 go. Hurry up, hurry up. Go. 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 Amına kodum çocuğu sıktı.
Ben size ne dedim beyler?
Can bas, Nadir, can bas, can bas.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Habibi, don't do that, don't do that.
Suck my dick, suck my dick, bitch.
<laughs> Lick my pussy. <laughs>
Suck my dick, bitch. Kim kimin sikini yalıyormuş lan?
You have a pussy. You have a pussy.
Şerefsiz köpekler. Suck my dick bro.
I suck your mom's titty, bro.
Yeah, suck my dick. Görüyorsunuz değil mi ne kadar terbiyesizler.
Bunlar ilk sıktı değil mi yanlış değilsem?
Tabii tabii onlar eksikti. Ben onlara acele edin hadi gidin dedim.
Onlar ilk sıktı.
Ama etmediler. <laughs> Bak free girmişler.
Ha, o sözden dolayı zaten gebermeyi hak etti.
Evet.
Ya aslında kötü bir şey söylemedi ama sıkmayacaklardı. Ben onlara gidin dedim. Adamlar bir de utanmadan bizim bölgemizde loot yapıyorlar.
Ya <clears throat> onların da işi zaten belliydi.
<laughs> Neyse güzel oldu ya.
Neyse bu da flütmüş de birkaç halat falan vardı. Başka da bir şey yok. Şunun üstünde şey oluyor. Bir silah kutusu bakmak isterseniz.
Ama akşam.
Rica ettim yedim.
Ne yapıyoruz?
Kimi nereye yükleyebiliriz?
Bakalım kuleye doğru ne dersiniz?
Olabilir. Son çıkış neresi? 13, 10, 10.
Yani anahtarımız var, haberiniz olsun.
Yok ondan değil. Acaba nereye giderler diye düşündüm de. Biz tam 29. dakikada mı girdik?
Aynen. Sanki yeni turdu. O ateş sesi duyuluyor oradan. Oh.
Geliyorum hemen. Bir tık uzağınızdayım. İçeride mi onlar?
Çıkalım mı çabuk yukarı, ne dersiniz?
Şuradan çıkalım çıkacaksak ya da merdiven mi daha iyi olur?
Buradalar mı?
Ha, oradalarsa o zaman konum iyi orası.
Burada da bir bok görünmüyor. Evet, bu tarafa doğru yürüdüler. Ama adam sanki şeye sıkıyor ya.
Drone'a mı?
Ya bunlar pek birisine sıkacak gibi görünmüyor. Yukarıya çıktılar mı? Oradan.
Şuradan da çıkabiliriz yukarı biraz arkalarından.
Biz bence evet, öbür taraftan çıkar.
Nereye gitti bunlar be?
Hı.
Şuradalar mı? Yoksa daha da ilerideki mi?
Yo, onlar şimdi iki yerden de çıkabiliyor herhalde, değil mi?
Evet.
Bir buradan çıkabiliyorlar ama buradan çıkacaklar gibime geliyor.
Yok, şu ileriden sesleri geliyor.
Alttan devam yürüdüler.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Şimdi nereden çıkacakları belli. Buradan da çıkabilirler sonuçta, değil mi? Ve buradan da çıkabilirler.
Yani onlar altından kuleye girmeye çalışacaklar.
Oh wow wow wow, yedim, bir tane mermi yedim.
Nereden nereden?
Nereden yedin? Nereye yedin?
Nereden yedim? Şuradan yedim galiba. O yönden yedim eminim ama. Evet, tepedeler, en tepedeler. Ah, ben de onu kırdım. Şerefsiz köpek.
Bu ama o takım değil bu.
Onlar aşağıdan, evet. Aşağıdan sıkan başka.
Bir tane daha yedim. Süperim be.
Oha.
Oo, kafadan yedim ha. Çok fena kafadan yedim. Sağa sola bakayım derken.
Bir tane daha sapladım. Ama çok açıklıktayız ya burada. Ya arkamıza karşı. Soldan gelen var. Soldan gelen var.
Normal değil.
Daha doğrusu gidiyorlar galiba.
Belki onlar da yukarıdan yer mi kurşun?
Çok ince ya, göremiyorum. Ne yapıyoruz? El sallıyor galiba. Ayağımın dibine düştü köpeğin mermisi.
Buradan sıkmak pek mantıklı değil ya.
Değil değil, zaten düşürsek de alamayacağız. Of, çok güzel kırdım yine.
Ya tek umudumuz ne olur? Canları olmaz fazladan. Sanki bir yaklaşıyor ama. Duydun? Yanlış mıyım? Belki de yanlış diyorum. Belki senin sesinde Emre.
Olabilir.
Ha derseniz onlara bilendik. Alttan gidelim. Bekleyelim bir türlü.
Olabilir. Bizim peşlediğimiz takım bu arada gitti. <clears throat> Soldaki çıkışa doğru gitti. Bilginiz olsun o konuda.
Fere elemandan almıştım. Üstünde susturucu var. Çok da şey değil. %100 değil.
Bu arada onlar artık bakmıyor. Bu da ne demek oluyor? Onlar gelebilir. Çatışmaya gireceksek başka pozisyon alalım.
Zıplayıcı birilerini gördü.
Evet, arka taraftan geldi ses. Ne yapıyoruz?
Yani kulenin altına gireceğiz miyiz? Onlara yaklaşmak.
Bunlar halen orada olduğunu pek inanamıyorum ya. Gerçi onlarda anahtar vardır kesin.
O roketçi ormana sallıyor.
Bulaşalım biz onlara.
Çok sıklık alandalar ya.
Halatım var bu arada.
Aa, kur istersen hemen. Aha gitti biri. Sol arkandakini hallediyorum ben İrfan.
Eyvallah.
Halledemedim. Ağaca takıldım.
Ya bir önümüzde, bir önümüzde, bir önümüzde. Şuradaydı, bir yerdeydi.
Sallayayım mı? Ha bak gitti ona.
Onu dronlar düşürdü zaten.
Ana. Yazık oldu lan. Ay ne biçim sıktım. Sıkamadım.
Bitiriyor muyuz bunu?
Kaldırayım ya. Ne diyorsunuz?
Kaldır bakalım.
Free gibi çünkü. Ki bu bizi arkadaşlarına götürsün. <laughs> Ama tepemizde eleman.
O nereye gitti öyle mi?
Ha, arkadaşlarına geldi.
İşte arkadaşlarına götürsün diye dedim zaten. Okay guys. No problem.
An ARC orbiter is en route.
Bunlar hep free gibi.
The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza.
Salak. Lan.
Sanki sana sıktı hafiften.
Yanlışlıkla sıkmış olabilir ya.
Kaç tim bunlar ya? Ölenler free ölmüş. Belki de bunlar sıktı.
Bunlar bizim öldürdüklerimiz değil mi ya zaten? Bunlar bizim öldürdüklerimiz İrfan.
Ha, pardon. Ama üçü de aynı yerde değildi ya.
Are you okay? Hey hey dikkat.
Evet.
Ne yapalım, bırakıp gidelim mi?
Yani
Gidebiliriz. Can basacağım.
<laughs> Söyle. <laughs> Korktu adam. Yalnız elinde örs görüyorum onun ben. Güzel bir örs. Diğerlerinde çıngırak ve ısıtıcı var.
Ama belki şeydir belki. Şey kasayım biraz.
Ne? Duygu mu?
Friendly lobilere girmek için daha çok şey. Nedir onun ismi?
Team up guys.
Ya bir tane sanki elinde demir şey almıştı, yol açan. Belki de şeyini garanti almak istedi.
Tamam gitti. Adamlar herhalde bize sıkmaz artık. Götlerini kurtardık.
Valla burası ARC Raiders.
burada belli olmuyor.
Burada her şey olabilir.
Gerçekten.
Üçü de düşmüştü heriflerin ya.
Bu arada çıkışımız ta o arkada değil mi?
En son çıkış şeyde ya şurada.
Anahtarımız var bu arada.
Head home at the North Complex elevator.
Adam çıngırak da sıkıyor ya.
Şurada şey var. Sana mı sıkıyor?
Yok yok bana değil. Drone'a sıkıyor yazık zavallı herif.
Şunun içinde burleta ile silah parçası var.
Weapon case. Over there.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çıkalım derseniz şunu birine kayabiliriz.
Head home at the Red Lake Hatch.
Ya 7 dakika var ama.
Abi örs.
Uuu arkamıza sıktı, arkamıza sıktı, arkamıza eleman sıktı,
Hey guys, hey
Onlar da
eleman sıktı, eleman sıktı.
guys, hey. What the fuck? Bomba salladım bir tane.
Beni drone vurmasın da ölebilirim ona. Drone çıkacak, drone çıkacak, drone çıkacak.
Sen neredesin? Açıkta mısın? Gel bana doğru, gel bana doğru. Köprü altındayım.
Drone beni aldı.
Şaka yapıyorsun ya. Sıktım. Koşuyorum sana doğru. Ay, sıkmayın, sıkmayın, sıkmayın. Sıkamadı gerizekalı. Aa, bir tane o tuttular sonunda. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sonunda indirebildik. Onları biz alalım ya bence.
Onlar çok kötü şey yaptı. Onlar bence bizi çatıdan sıkanlar. Oha. Ha, adam zannettim ben.
Oyundan konuşuyorsunuz ikiniz, haberiniz olsun.
pardon.
Evet, ben toparladım şimdi onu.
Can basayım mı? Can var mı?
Çekil, göremiyorum, göremiyorum, adamı göremiyorum. Tam arkama geçince hedefimi kapattım.
Evet. Tamam, pardon.
Sıra sıra bakalım, hiç sıkıntı değil. Sen bak önce. Üt, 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 üt. Hiç atabileceğim bomba da yok.
All Raiders, Ark on screen.
Çıkış
5 minutes left. Go find your way home.
Çıkış bizim tarafım.
Ben
I repeat, 5 minutes.
Aa, bir saniye, çıkış evet bizim tarafımızda.
anahtarımız var.
Yok, ondan dolayı değil.
Şuradan çıkabiliriz.
Bunlar mecbur kalabilir. Bunların anahtarı yoksa.
Let's head home at the pump house hatch.
Yoksa.
Onun için mecbur bu tarafa gelecekler. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Ben hafiften şöyle ilerliyorum.
Tamam, ben sana bakarsa atış açacağım. Atış açacağım. Bunlar acaba şu aşağı kayıp. Ama onu yapmaz herhalde ya. Avantajı bize bırakacaklarını zannetmiyorum.
çoktan atmıştı orada.
Bakıyorsanız ben de koşuyorum.
Gel gel. Temiz. Yukarıda değiller artık.
Keşke gebertseydi.
Onlar bence buraya gelecekti. Ne oldu lan? Aa, aşağıdan gidiyorlar, aşağıdan gidiyorlar.
Raider. There.
Ama bunlar bizim fakirler galiba ya. Onlar mı acaba? Yo.
Aşağı kaymış olabilirler tabii ki.
Down there. Down there.
Basalım mı? Hayır hayır.
The water facility.
Şerefsiz köpekler. Hadi be Örs. Yap şovunu. Biz kaymayalım yanlışlıkla aşağıda. Süpersin be. Bitir o köpeği. Bunlar inşallah şey değildir. Bizim kaldırdığımız adamı.
Bence bunlar free'ler. Çünkü adam geri geldi durdu sonra. Şimdi üstümüze gidip bas oradan şey yapmaya çalışmasınlar da.
Abi hemen pozisyon değiştirmemiz lazım.
Bir an önce biz yukarıya çıkalım.
Evet evet.
Orada çık, aslında biz Raider anahtarından gidebiliriz orada bastırmayalım diye.
Ya, olay bunları öldürmek değil mi?
Niye adamlar iki kişi değil mi?
Yetişebilirsek gidelim.
Emre bizden ayrı gitti ama burada denk geleceğiz galiba. Ya ben şeyi düş... Aha.
Ha, bir daha düştü, bir daha düştü.
Nereye gitti o salak? Şunu bir patlatayım mı?
2 minutes left. Last chance to get out safely. I repeat, 2 minutes.
O neydi lan? Aa, üstümüzde roketçi var, dikkat edin.
Benden atıyor.
Bizim hemen şu pozisyonu almamız lazım.
By that ventilation shaft.
Avantaj sağlamak için. Hem roketçiye... Oğlum bir siktirin.
Dışarı basmamız lazım artık bir tane.
Yardım lazım.
Bu onlar aşağıdan geliyor abi.
Ay ananı senin gibi.
Aşağı tarata yakalandılar.
O zaman siz kapıya basın. Diyecektim burada adamlar.
Birisi de öldü.
Ben Emre'ye sıktım yanlışlıkla.
Şimdi de sana sıktım İrfan, sen geçtin onu.
Hiç yok.
No shoot. Aa, bu bizim adamlar bunlar. Neyse artık ya.
Tam da bunlar bize sıktı sanırsın.
Sorry.
Neyse artık. Bakalım başka gelecek var mı?
Roketçi üstümüzde.
Bize sıkan o zaman bu salaklar mıydı? Bak bu adam. Okey. Silahlarından tanıdım.
Bu 12 saniyemiz var. Kapanacak burası. Gerçi açılacak daha da.
Basıyorum. Şimdi benim anlamadığım tiyatro şu abi. Bize sıkanlar bunlar mıydı?
Aslında görebiliyoruz değil mi?
Kahpelik mi yaptılar bize?
Kim bize hasar verdi diye.
Bunlar değil mi?
Adamların adını bilmiyoruz ki.
Biz de bunlara hasar verdik ya yol üstü giderken. Aşağıda.
Oyuncu etkileşimleri. Yo, yardım edildi. Bunlar onlar değil o zaman.
O 1022.
Bak yardım ettiklerim farklı, hasar verdiklerim farklı.
Evet. Aynen.
Ama gerçi bir şey söyleyeceğim. Neyse bilmiyorum, kafam gitti artık bu saatte.
Ama bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunlar.
Nasıl oluyor abi o iş?
Bak biz asansörün çıkışında trim topu vurmuşuz. Yukarıda trim top bana 23 hasar vermiş.